Ben Yusuf. Bugün açıortay ve kenarortay konu anlatımıyla karşınızdayım. Ee, burada güzelce konularımızı anlatacağız. Konularla ilgili birkaç tane örnek soru çözeceğiz ve arkasından aşağıya yüklediğim testin çözümlerini içeren bir sonraki videoyu izleyip o testi çözerseniz e, faydanız olur. E, ufak bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Bu e, alt kısımda test veya sorular nasıl ifade etmek isterseniz içeren son videom olacak. Bundan sonraki videolar sadece konu anlatımı şeklinde gelecek. Test aşağılarda test olmayacak veya test çözümü olmayacak. Maalesef ki e, Bilkent Üniversitesi tatilde olmasına rağmen, hani e, okulum olmamasına rağmen e, yaşanan başka aksaklıklardan ötürü e, test hazırlamaya maalesef ki vakit ayıramıyorum. Hani ve gerçekten inanın bana e, bir video çekmek, bir konu anlatımı çekmek veya atıyorum başka bir konu hakkında kafamda başka e, video fikirleri var. O fikirler hakkında video çekmek bile soru hazırlamaktan daha kolay ve daha e, pratik bir iş. O yüzden e, bundan sonra soru hazırladığım videolara videolar gelmeyecek. Yani soru çözümleri de gelmeyecek. E, bundan dolayı yine de siz soru çözmeyi bırakmamanız gerekiyor. Lütfen bu videoları izledikten sonra, konu anlatımlarını izledikten sonra elinizde bulunan kolay sorularla başlayarak giderek soru çözerek ilerlerseniz çok e, sevinirim. Çünkü yani burada bir e, bu videoyu izliyorsanız bir emek veriyorsunuz. Geometri öğrenmek istiyorsunuz. Belki Y K S için, belki ilerideki, belki bu seneki Y K S için, belki bir sonraki seneki Y K S için ama neticesinde veya atıyorum sadece hayata bakış açısı kazanmak için geometri öğrenmek istiyorsunuz. Bir genel kültür olarak geometri öğrenmek istiyorsunuz. Ve hani bu e, sadece burada konu anlatımı dinlemek olmuyor. Geometri yapabilmek için soru da çözmeniz gerekiyor. Bundan dolayı bundan sonra soruları çözerseniz çok çok mutlu olurum. Sizin de daha çok işinize yarar. O zaman hemen dersimize geçelim. Açıortay diyelim şimdi. Açıortay zaten adı üstünde. Açıortay. Açıyı ortadan ikiye bölen e, çizgiye biz açıortay diyoruz. Fakat bizim bu açıortayla ilgili birkaç tane şöyle formülümüz var. Yine her zamanki gibi formüllerle başlıyoruz. E, formüllerin geldiği noktaları e, boş bu zamanlarınız ol, olursa o zamanlarda internetten araştırırsanız çok ilginç ve orijinal bilgilerle karşılaşabilirsiniz. Hani e, vaktiniz olursa zaman ayırmak isterseniz yapmanızı ben tavsiye ederim. İlginç şeyler öğrenebilirsiniz. Şöyle D diyelim. Çünkü matematikte birçok formülün e, çıktığı nokta birçok insan için şaşırtıcı şeyler. Yani en azından ben çok şaşıran bir insanım. Şimdi şöyle açıortayımızı çizdik. Evet. Kenarlarımıza isimlerimizi verdik. A, B, C, D ve şurasına da X diyelim. Şimdi en temelde A'nın C'ye oranı eşit olur B'nin D'ye oranı. Yani kolların oranı bacakların ya da tabanın oranlarına eşittir. Yani kol bacak, hani ben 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 kol bacak demeyi daha mantıklı buluyorum. Şunlar daha yukarıda olduğu için köşeler, şu şurası ve şurası, buralar kol, aşağı kısmı bacak olarak. Yani kolların kolların ya da direkt hani e, bunu şu şekilde de yazabilirsiniz. Yine aynı oranı verir. A bölü B, yani kolların oranı eşit olur bacakların oranına, ama burada C ile D'yi doğru yere yazmanız gerekiyor. Kafa karışıklığı olmaması için. O yüzden biz direkt A'nın C'ye, B'nin D'ye oranı şeklinde ifade edebiliriz. Burada e, genelde hocaların bahsetmediği, e, çünkü sorulmayacağını düşündüğü ama sorulursa yüksek olasılıkla birçok öğrencinin yanlış yapacağı bir formül var. İç açıortay uzunluğu. Bunu çok çoğu hoca bahsetmez bundan. İç ortay, iç açıortay, iç açı ortay, ortay uzunluğu. Yani iç açıortay uzunluğundan kastımız bizim ne? Bizim bu soruda gördüğümüz, bu formülde gördüğümüz x yani burası. X nedir? X eşit olur arkadaşlar. Daha doğrusu x'in karesi eşit olur. A çarpı B, yani kolların çarpımı eksi C çarpı D, yani bacaklar. Bu şekilde biz ortadaki x değerimize ulaşırız. Hemen bunun akabinde şöyle güzel bir e, soru çözelim. Böyle yeşille soru. Evet. Hemen bir tane yine her zaman olduğu gibi şöyle güzelce bir üçgenimizi çizelim. Tabi çizim benim yine benim bayağı <laughs> değişik duruyor. Şöyle iç, bu açıortay, iç açıortay. Şurası x, x. Yani zaten buraya ben x dediysem x soracağım belli. Şimdi size şurayı altı ya da altı vermeyeyim. Çok klasikleşti altı. Farklı bir değerden gideyim. Ee, dört vereyim. Şuraya da on vereyim. Biraz değişik bir üçgen olacak galiba. Verdiğim değerlerden dolayı. Ee, şurası da dokuz olsun. Evet. X kaçtı diye sordum size. Tamam. Şimdi kollar belli. Formülü yazıyorum şöyle. X kare eşit olur dedim. Kollar belli. on çarpı dört eksi bacaklar. E bacaklar nerede? İşte bacakları bulmamız gerekiyor. Şimdi şurada yukarıda verdiğimiz, şu yukarıda, şurada bahsettiğim oranlamayı kullanacağız. Şu dördün şuraya oranı, dördün buraya oranı, onun buraya oranına eşit olacak. Yani buraya ben dört K, buraya da on K diyebilirim. Ha, on dört K eşit oldu dokuza. dokuz çok kötü bir rakam oldu. Hemen onu şöyle güzelleştirelim. Şunu yedi yapalım. Evet. Evet. on dört K eşit oldu yediye. Hmm, o zaman K kaça eşit oldu? bir bölü iki. Değil mi?
Evet. Bir yerde yanlış mı yapıyorum? Bakayım. dördün dört K'ya, onun on K'ya oranı. Evet. dördün dört oranı bir, onun ona oranı bir. Yani bir bölü K. Güzel, tamam. Tabanda yedi idi. on dört K yediye eşitmiş. O zaman K dediğim değer bir bölü iki. Güzel. E, K dediğim değer bir bölü iki. O zaman dört K dediğim değer iki. on K dediğim değer beş. E, bu işlemi yaparsak kırk eksi ondan cevabım otuz gelecek. Yani x dediğim ifade kök otuz olur. Umarım işlemde hata yapmamışızdır. <laughs> Evet. İkinci formülümüze geçelim. İkinci formülümüz. Şimdi bir üçgende hop hop hop. Şöyle ve şöyle. Şuralar açıortay. Evet. Şuralar açıortay olsun. Evet. Böyle bir üçgen varsa elimizde. Bu üçgende şu nokta dediği şu nokta I ile isimlendiririz. Bu I noktası iç teğet, bakın iç teğet, dış teğet değil. Dış teğet başka bir yerde karşımıza çıkacak. İç teğet çember merkezidir. İç teğet çemberin merkezidir. Çemberin merkezi. Ve eğer iki tane iç açıortay kesişiyorsa tahmin edeceğiniz gibi üçüncü bir açıortay da burada yine kesişmektedir. Zaten genelde matematikte fark ettiyseniz bir şeyin iki tanesi varsa üçüncüsü de illaki orayla bir şekilde bağlantılı oluyor yani. Bu kaçınılmaz bir şey. Diğer başka bir formülümüze geçersek hemen bunun akabinde ki bu benim sevdiğim e, ilginç duran formüllerdendir. Çizimi de biraz zordur. Şöyle çizeyim de. Böyle e, şekil olarak şekil itibariyle benim hoşuma giden bir formüldür bu formül. Şöyle, evet. Şurasını şöyle açıortay verdiğimiz zaman. Evet. Şimdi burada ki bu da çok fazla soru çözümünde işinize yarar. Şöyle kırmızıyla. Şuralar doksan. Tamam mı? Şöyle bir de şuralardan ben ekstra doksanlar çiziyorum. Şunlar da benim çizdiğim doksanlar. Şimdi burada şöyle bir şey geçerlidir. Şu yeşiller birbirine eşit olur. Şu tabandaki kırmızılar birbirine eşit olur. Aynı zamanda da şurası ve şurası birbirine eşit olur. Burası x ise burası da x'tir. <clears throat> Ve akabinde bir tane daha farklı renk, bir tane de turuncu seçeyim. Şu gördüğünüz uzun kenarlar da birbirine eşit olur ve buralara da y diyelim. Evet, kırmızıya geri döndük. Evet. Bu şekilde ee, çok güzel Kullanışlı bir formüldür. Özellikle açıortay soruları çözerken, spesifik olarak bakın açıortay soruları çözerken çok işinize yarar. Hemen bunun yanına bir tane şöyle soru yazalım. Soru. Şöyle soruyu yeşille çizeyim çünkü beyazla çözümünü yapacağız. Soru. Soruyu şöyle yazdık. Bir tane dik üçgenimiz olsun. Şuradan şöyle bir açıortay getirdim. Evet. Şurası şöyle şöyle olsun. Evet. Ee, A dedim. Ee, um, A kök iki dedim. Değil mi? Evet. A kök iki olsun. Evet. Tamam. Ve size alfayı sordum. Burada bir tane alfa var. Alfa eşittir soru işareti dedim. Şimdi alfa kaçtı? Nasıl çözeceğiz? Çok basit. Bakın. Şimdi açı şu yandaki formülü kullanacağız. Dikme var, açıortay var. Şuradan hemen kendim bir tane dikme çektim. Hmm. İki tane dikme, bir tane açıortayda ne oluyordu? Şunla şu birbirine eşit olacak. E burası A ise burası da A. E, alfanın şeyine bakıyoruz. Tanjantına, e, tanjantı diyorum. Sinüsüne bakalım. Sin alfa, sin alfa dediğim değer A bölü A kök iki. A bu bana bir şey hatırlattı. Neyi? kırk beş dereceyi. Yani alfa dediğim açı kırk beş derece imiş. A, A kök iki, kök bir, bir kök iki katı hipotenüs. Bu da başka bir e, formül. Dik üçgenlerle ilgili. Şimdi daha e, komplike bir soru çözelim. Yine aynı şeyi kullanacağımız aslında temelle aynı şey var. Temeli değişmiyor soruların. Fakat biraz daha e, meşakkatlisi bu. Daha zor bir soru. Daha meşakkat, daha uğraştırıcı bir soru. Şöyle çizdik. Şuralar yine açıortay. Şurası yine dikme. Her zamanki gibi. Buralarda bir değişim yok. Ee, ne diyelim? Üçgenin yazalım. A, B, D ve C olsun. Şöyle diyelim. Ee, A C kenarından ben A B kenarını çıkartıyorum ve dört değil de silemedik. Evet, niye silemedim? Silgi. Heh. Ee, beş elde edeyim. Atıyorum. Umarım rakamı tutar. <laughs> Tutmazsa böyle pek hoş olmayacak. Şurası x olacak. Ee, şurası dört olsun. Evet. Tamam. Ee, böyle dedik. Şimdi çözüme geçelim. Şimdi bakın. A C eksi A B beşmiş. Ben A B'ye K desem. O zaman A C dediğim kenarın tamamı ne olur? beş eksi K olur değil mi? Çünkü e, A B'ye K dersem şurası K ise A C kenarı A B'yi karşıya attığım zaman B artı K pardon. B artı K. Heh. B artı K. B eksi K değil şu. Şurası artı. B artı K olur. Çünkü burası K'ydı. Eksi K kaça gitti? K oldu. A, B, K. <clears throat> A, C beş artı K. Tamam. Güzel. Güzel. Buraya kadar bir problem yok. Şimdi yine şurayı uzattığımız zaman bakın. Burayı uzattık. Evet. Uzattık. Ne geldi? Bakın. dörttü. dört. E burası K'ydı. K. E dört K burasının beş olması gerekiyor. E dört, beş X değeri de buradan x kare eşit olur. dördün karesi artı beşin karesinden x eşittir. X kare eşittir on altı, yirmi beş daha yirmi beş, on altı, kırk bir. Yanlış hesaplamadıysam x de buradan kök kırk bir gelir. Bakın çok güzel bir soru. Hani çok az sayı varmış gibi gözüküyor ama elinizde bulunan iki sayı soruyu çözmek için gerekli olan sayılar. dört buraya taşındı. K artı beşten K buraya geldi. Artı beş buraya geldi. K artı beşten sorunun cevabı gelmiş oldu. Gayet güzel, pratik ve hoş bir soru idi. Başta biraz göz korkutabilir bir göz korkutan bir soruydu. Çünkü yeterince veri yok gibiydi ama sahip olduğunuz veriler aslında soruyu çözmek için yeter de artar bile. Şimdi bir, bu da hemen yeni bir kavrama değinmek istiyorum. Burada değinmek istediğim yeni kavramımız, yeni tanışacağımız kavram dış açıortay. Dış açıortay. Dış açıortay, dış. Biraz önce karşılaştığımız iç açıortaydı. Bu dış açıortay. Dış açıortayda da başka formüller var çünkü. Dış açıortayı şöyle e, çiziyoruz. Şöyle, evet. Şurayı şöyle uzattım. Burayı böyle uzattık. Evet. Şuradan şöyle bir çizgi indirdim. Tamam. Şurası. Şu içeride bir üçgen var. Ama bu dışarıda bir açıortay. Dış açıortay. Şimdi burada isimlendirmemizi yapalım. A diyelim. B diyelim. C diyelim. D diyelim ve X diyelim. Düşük tahmin edeceğiniz gibi yine X ile ilgili ilginç bir formülle beraber olacağız. Şimdi bu açıortayda şöyle bir oranımız vardır. D'nin D'nin D artı B'ye oranı D'nin D artı B'ye oranı eşit olur C'nin A'ya oranına. C'nin A'ya oranına. Yani kısanın uzuna, yakının uzağa oranı gibi adlandırabilirsiniz. Burada X'in formülünü verelim. X kare dediğimiz değer D çarpı, yani kısa olan D artı B, D artı B eksi C çarpı D'dir. Bu da bizim X'imizin formülüdür. Biraz önceki formül aslında oldukça benzer bir formüldür yine karşımızdaki formül. Şimdi burada birkaç tane soru var fakat bu birkaç sorudan ben ee, İyi bulduklarımı çözmek istiyorum. Özellikle hemen dış açıortay sorusunu çözmek istiyorum. Bir tane dış açıortay sorumuz varmış burada. Bir tane dış açıortay sorusu çözelim hemen şurada. Yine yeşille çizelim sorumuzu. Ee, güzel bir soru çünkü hem dış açıortay hem iç açıortay kullandırtıyor bu soru. Şöyle evet. Şuralar nokta nokta. Şuralarda bir saniye kafam karıştı. Heh, şuradan şöyle bir tane ekstra çizgi olacak. Heh, şuralar nokta nokta. Şuralarda çizgi çizgi. Heh, tamam. Şimdi oldu şekil. Evet. Ee, iki verdim. üç verdim. Ee, iki üç çok olmadı. Ee, altı ile beş vereyim. altı beş verdim. X verdim. Ve size X'i sordum. X kaçta dedik. Şimdi nasıl çözeceğiz? Şimdi ilk önce iç açıortay formülünü kullandık. beş ise beş K. altı ise altı K. Hemen iç açıortayı kullandık. Neydi x karemizin formülü? X kare eşit olur. Neydi? <clears throat> Ya da direkt oranlasa, oranlayalım. X formülü değil zaten. X dediğimiz yer normalde şuranın formülü değil mi? Doğru. Oranlama yapacağız. Oranlayalım. X'in kısanın uzunu oranı x artı on bir eşit olur. beş K'nın altı K oranı. beş K bölü altı K. K'lar zaten sadeleşti. altı x eşit olur. beş x artı on bire. Buradan x dediğim değer on bir geldi. Direkt cevap. Çok kolay. Hiç zorlandık mı? Zorlanmadık. Basit bir soru. Sadece biraz e, düşünmek gerektiriyor. O yüzden e, bir kafa karışıklığına sebebiyet verebilir. Sadece tek problem o yani. Onun dışında herhangi bir e, problem yok. Şimdi e, başka bir soru çözelim. Şimdi bu sorunun çözümünü yazmamışım. Normalde bunlar benim eski ders notlarım arkadaşlar. Ben bu yazdığım formülleri, soruları benim zamanında lise yıllarımda tuttuğum ders notlarım. Ee, o yüzden hani aslında çoğu sorunun cevabı da burada hazır var. Ben sadece soruların rakamlarını değiştiriyorum biraz. Daha ilginç olması için. <clears throat> Onun dışında aslında sorular burada var. Ama şu an ee, şeyden kafam karışıyor. <laughs> Formüllerden. Formüller biraz kafamı karıştırdı. Şöyle e, formül diyorum. Soruların üzerini çok karalamışım. Ben e, geometri çözerken çok karalama yapan bir öğrenciydim. Hala da öyleyim. E, o yüzden biraz kafa karışıklığına sebebiyet verebiliyor benim bu işlemlerim. Soruyu göremiyorum. Hani hangisi soruydu, hangisi çözümdü onu karıştırıyorum. Sıkıntı orada. Yanlışlıkla çözümü yazmak istemiyorum soruyu için. Şimdi çok güzel bir soru yine. Bakın şimdi. Soruya ilk baktığınız zaman bir duraksıyorsunuz. Hani diyorsunuz ya burada ne var? Şimdi İlk önce bir iç açıortayı görüyoruz değil mi? Burası dört K ise, burası dört ise burası dört K, burası X ise burası X K. Tamam. Peki sonra ne var? Bakın burada çok güzel bir şey var. Şimdi şurası bir doğru parçası.
Dış açıortayda şunu belirtmeyi unuttum. Dış açıortayın şurasında bir ok vardır arkadaşlar. Bu dış açıortayın bir doğru parçası olduğunu gösterir. Yani dış açıortayın şurada gördüğünüz, yani şurada gördüğünüz açıların toplamının yüz seksen etmesi gerekiyor. Şimdi soruyu, soruda bu bilgi önemli çünkü. Bakın soruya geldiğiniz zaman altmış altmış yüz seksen etmesi için altmış. Aa bakın hem iç açıortay var hem dış açıortay var ve bunlar hani çok dip dibe. O yüzden görmesi biraz zor. Şimdi dış açıortaya gelirsek, dış açıortayda bizim oranımız neydi? Kısanın uzun oranı X K'nın e, X K artı dört K oranı eşit olur. Neye? Buranın, yok bura değil pardon. Şuranın şuraya oranı değil mi? beş bölü dört çünkü dış açıortay. Aa çok güzel. Şimdi şuradaki K'lar birbirini götürdü. X bölü X artı dört eşit olur beş bölü dörde. Değerleri e, karşılıklı çarpma işlemini yaptık. dört x eşit olur beş x artı yirmiye. Evet. Güzel, işte korktuğum başıma geldi. <laughs> İşte korktuğum şey buydu. Ee, şöyle yapalım. Şu dört ile beşi yer değiştiriyorum. Ee, çünkü korktuğum başıma geldi. Cevap negatif geliyor. Ki bir geometrik cismin bir kenarı negatif olamaz. Şurası beş, şurası dört olsun. Heh. dördün beşi oranı olsun. Heh, tamam. Şimdi cevabımız doğru gelecek. Böyle yaparsak beş x, evet şu tabanda şurası da beş olacak. Evet. Çok güzel. Yanlışlıkla notları açtım. Heh. Kapat. Heh. Şurası da beş olacak. Heh. Şurası da beş olacak. Heh, tamam, düzelttik. beş x'in beş x eşit olur dört x artı yirmiye. Buradan x dediğim değer e, yirmiye eşit olur. Biraz önce eksi yirmi geldi. Sıkıntı oradaydı. Eksili geldi cevap. Yani eksili bir cevap da hoş bir durum değil arkadaşlar. Yani geometri sorusunun cevabını eksili buluyorsanız burada bir e, sıkıntı var. Burada bir problem var. Yani ya siz yanlış işlem yaptınız ya soruyu yazan kişi hatalı yazdı ki buradaki problem sizde değil bendeydi. Ben soruyu e, hatalı yazmışım. Bundan dolayı <laughs> cevabımız değişik bir şey çıktı. Şimdi kenar ortaya değineceğiz. Şimdi açıortay mı daha zor, kenar ortay mı daha zor derseniz bence e, açıortay kenar ortaydan kat kat daha zor bir konu. Çünkü görmesi daha karmaşık bir şey. Şimdi kenar ortay, kenar ortay diye hemen şuraya başlığımızı atalım. Kenar ortay, kenar ortay. Evet, yazım çok kötü.
Bizim fizik derslerimizde de e, fizik hocamız bizim üniversitede tabletten işliyor dersi. Ben ders notlarını sonra e, koyuyor Moodle'a. E, ve Moodle'da açtığım zaman ben hocanın yazısını okuyamıyordum ve diyordum hani hocam niye bu kadar, hani hocamın yazısı mı kötü, sistem mi şey? Ve hem yazısı güzel olsa bile e, yazı yazmak o kadar da kolay değil bu arada. <laughs> Özellikle hızlı ders anlatmaya çalışırken. Şimdi kenar ortay için bir üçgenimizi çizelim. Zaten kenar ortay adı üstünde arkadaşlar. Kenar ortay, yani kenarı iki eş parçaya bölecek. Şimdi buraya kadar bir şey yok. Burası basit. Şimdi burada önemli olan şey bir yine formülle karşılaşıyoruz ve genelde ee, hocaların, öğretmenlerin çok vermediği bir formülle karşı karşıyayız. A, B, C. Çünkü bu formül yine çok sorulan bir formül değil. Şimdi bu formülde olay şu. iki x kare eşit ol artı C bölü ikinin karesi. Yani aslında şurası C ise C bölü iki şuralar fark ettiyseniz. C bölü iki şurası C bölü iki. C kare bölü iki, C, C bölü ikinin karesi değil. C kare bölü iki eşit olur B kare artı C kareye. C kare diyorum ya, pardon. Şurası C değil, şurası A kare. B kare artı A kare. Heh. B kare artı A kare. Tamam. Biz buna kenarortay teoremi deriz. Şöyle kutu içine alayım. Kenarortay teoremi. Kenar ortay teoremi. Ortay teoremi. Teoremi. Kenarortay teoremi. Şimdi burada kenarortayla ilgili hemen birçok özelliğimiz var. Bu özelliklere ufak ufak değinelim. Şimdi ilk önceki ilk önce benim sevdiğim bir özellik ve e, çokça işimize yarayan bir özellikle karşı karşıyayız. O yüzden şunu büyük çizelim. Detaylı anlayabilmemiz için. Şimdi bakın. Şöyle bir kenarortay, şöyle bir kenarortay, şöyle bir kenarortay çizdik. Hepsi bir noktada kesişiyor zaten. Burada şöyle bir önemimiz var. Şöyle kenarortay olduklarını şöyle belirteyim. Şöyle, şöyle. Evet, şu şekilde kenarortay olduklarını belirttik. Şimdi burada şöyle bir şey var. Burası M ise burası iki M. Burası K, iki K ise burası K. Burası e, A ise burası da iki A olur. Yani ikiye bir oranı vardır ve bu önemli bir e, orandır. Gerçekten önemli bir orandır. Bununla ilgili çok fazla kenarortay sorusuyla karşılaşacaksınız, göreceksiniz. Ya, kenarortayla ilgili, kenarortayla ilgili bu konuda çok fazla soru var. Gerçekten çok fazla sorun, soru var bu konuyla ilgili. Hemen yanına da şimdi şu ortadaki merkez ilginç duruyor değil mi? Hemen o, o ortadaki merkezin ne olduğuna bir değinmek istiyorum. Kenar açıortayların kesişim noktası ne demiştik arkadaşlar? Dış teğet çemberin, dış teğet çemberin merkeziydi değil mi? Şimdi ben ne demiştim size? İçeride, ileride bir tane de bunun içeri versiyonu vardı. İç teğet çember merkezi. İşte bu da ee, pardon. Yanlış mı ifade ediyorum ben kendimi şu an?
Evet, yanlış ifade ediyorum. İç teğet çember merkezi zaten açıortaydaydı değil mi? Bir saniye, kafam karıştı şu an. Evet. <clears throat> İç teğet çemberin merkezi e, açıortaydaydı. Dış teğet çemberin merkezine henüz e, değinmedik. O çünkü daha farklı bir şekil. Evet, çevrel çember zaten. O dış teğet, dış teğet çember de olmaz. Şöyle e, bu şu ortadaki nokta. Evet, şu an tüm kafam karıştı. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ee, biraz kafam dağınık. Özür dilerim. Bu gördüğünüz ortadaki merkez bizim için ağırlık merkezidir. Ağırlık merkezi. Ağırlık merkezini biz nereden tanıyoruz arkadaşlar? Ee, eşit ağırlık öğrencileri değil de sayısal öğrencileri fizikte biz siz bir soruyu çözerken atıyorum bir e, cisim hareket ediyor. İşte e, yirmi Newton'luk kuvvetle işte hareket ederken biz aslında cismin bir sürü ağırlık nok bir sürü parçacıklar halinde ve bu parçacıklar bir tane ortada ağırlık merkezinde toplanıyor. Biz bu ağırlık merkezine göre işlem yapıyoruz. Ağırlık merkezi de aslında mesela üçgen için kenarortayların kesişim noktasıdır. Bu şekilde e, ağırlık merkezini tanımlıyoruz. Ağırlık merkezi kenarortayların kesişim noktasıdır. Şimdi <clears throat> e, futbol taktiği gibi güzel bir formülümüz var. üç üç bir iki. Tabi altı kişilik futbol takımı. Aslında iyi, iyi taktik değil. Niye bir tane orta sahayla zorlanırsınız yani halı sahada bile. Hani altı, yediye yedi maç yaparsanız bir kişi orta sahada çok sıkıntı çıkar. Şimdi bu e, geometrik hemen bir üçgen çizelim şuraya. Şöyle kocaman bir üçgen çizelim. Çünkü şekil bayağı karmaşık olacağı için e, ne kadar büyük çizersek o kadar iyi. Şöyle ve şöyle iki tane kenarortay. Şöyle ve şuralar. Şuralar kenarortay. Tamam. Ee, bir tane de şöyle üçüncü kenarortayımızı da indirdik. Biraz şekil çok dandik oluyor bende ama yapacak bir şey yok. Şöyle. Şurayı şimdi şekil çok kötü oldu. Şöyle <laughs> bakın. Şimdi bu sizin için tam orta gibi gözükmüyor ama şimdi paralel gözükmüyor ama şimdi ee, şunun paralel olması gerekiyor. Tamam mı arkadaşlar? Tabanla bu paralel. Biz buna orta taban deriz. Ya da yani bu orta tabanda tabana paralel adı üstünde orta taban olduğu için burası A ise burası iki A'dır. Çünkü benzerlikten bakın birin iki oranı A'nın iki A'ya oranı. Üçgen benzerliği basittir. Şimdi burada ee, şöyle bir önemli formülümüz var. Şurası üç K ise burası K, burası da iki K'dır. Bakın üç bir iki. üç bir iki buradan gelmektedir. Bu da yine size birçok soru çözdürür. Birçok e, soruda işinize yarayacak önemli bir formüldür. Üçüncü ve en son formülümüzde ki benim de en beğendiğim formüllerden biridir. Muhteşem üçlü.
Muhteşem üçlü dediğimiz formül. Eğer dikten inen kenarortay, dikten kenarortay indirdiğiniz zaman bu kenarortay, bu kenarortay bu dikmeye eşit olur. Yani atıyorum size bir soruda şöyle çizdiler. Şurası dik. Şöyle indirdin. Şuraya ve şöyle verdi. O zaman senin şunu yazabilmen lazım. Burası da buna eşittir diyebilmen lazım. Veya atıyorum size yine şurası dik. Şuraya indirdi. Şurayla şuraya eşit verdi. O zaman sizin şurası da buna eşit diyebilmeniz gerekiyor. Veya, veya en en zor olanı, en kafa karıştıranı şudur ki çoğu öğrenci bunu fark edemeyebilir soruları çözerken. Şöyle bir tane ben e, kenarortay indirdim. Bu şekilde eşit ve bu da buna eşitse. E şimdi <clears throat> güzel, muhteşem üçlü bu. Muhteşem üçlü olması için en büyük önemli şart ne? Diklik. Burada diklik var. Bu dikliği durun kırmızıyla göstereyim. Bu diklik olduğunu göreceksiniz, unutmayacaksınız, bileceksiniz. Bu şekilde yapacaksınız. Bu nereden geliyor? Bunun geliş noktası benim e, hoşuma giden bir şey. Bunun geliş noktası bir çember çizdiğiniz zaman şöyle çemberde çapı gören çevre açı doksan derecedir. Şimdi merkez, çemberin merkezi R R olsun. Yarıçap. Buraya ben yarıçap çizdiğim zaman aa bakın bu da R. İşte muhteşem üçlü dediğimiz şey aslında çemberden gelmektedir. Bu yüzden güzel bir formüldür ve severiz. Bu videoda sizler için e, kenarortay ve açıortaydan anlatmaya çalıştım. Olabildiğince pratik şekilde. Umarım işinize yarar ve lütfen bu sorunu bu videonun altındaki linke tıklayarak, reklamı geçe tıklayarak son <laughs> hazırlamış olduğum testi, en azından şimdilik son hazırlamış olduğum testi çözüp e, ile bir sonraki videoda bunun çözümlerini izlerseniz memnun olurum. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.